Merhaba arkadaşlar, bugün görümcemle beraber Sivas hingeli yapıyoruz. İlk defa deniyoruz, biraz acemiyiz maalesef ama güzel bir serüvendi bizim için. İlk defa denediğimiz için tabii heyecanlıyız, biraz acemiyiz, kusurumuza bakmayın o yüzden. Görümcem böyle hamurları yuvarladı ve malzeme olarak da arkadaşlar yumurta, un, tereyağı, ılık su, patates kullandık arkadaşlar. Hemen hamurlarımızı böyle bardak yardımıyla yuvarlak şekiller verdik. Yarım ay şekilde kapatacağız içine harcımızı koyup. Ya çatalla ya da elinizle şekil verebilirsiniz arkadaşlar. Böyle haşladık arkadaşlar, aldık. Dipteydi ilk attığımızda hamurlar, sonra yüzeye çıkan hamurları aldık arkadaşlar. Üzeri için de arkadaşlar nane, tereyağı, nane yaktık ve sarımsaklı yoğurtlu sos yaptık arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.